Merhaba arkadaşlar. R D R iki bölüm altı. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde giriş yapacağız. Ee, nereye gidelim? En son Hosea dayıyla takılmıştık biz sanki. Ne varmış burada?
Mighty glad to be out of that cold, Mister Morgan.
Şuna gidelim bakalım ne diyor. Suzan ne diyorsun Suzan?
I am getting too old for this gallivanting.
<laughs> Me too.
Merhaba Arvat. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Strauss. Strauss'tu galiba bu değil mi?
Herr Morgan! Herr
Merhaba, merhaba.
Mister Strauss?
Morgan! You busy, my friend?
Yo, meşgul değilim.
Why?
Buyurun.
I'll cut you in.
Loaning. Already?
Evet, tefeciliğe başlıyorum arkadaşlar.
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like
Tefeci olacağım.
Of course.
you.
Who are they?
Hmm, let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm.
Bize borcu olan
He's a hand, I believe.
kişilerden paramızı tahsil edeceğiz.
Mister Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there.
Hepsi çiftlik sahibi.
Badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mister Morgan. Debtors belong in prison.
Yasal bir iş mi yapıyoruz?
We are doing them a favor.
Aye, I'll make sure they see it in them terms.
Şimdi bunlardan para tahsil edeceğiz.
Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad
Abi bu yan görev gibi bir şey aslında ya. Şuraya gidebiliriz. En yakın.
for business.
Arkadaşlar burada borçlulardan para tahsil edeceğiz.
I just miss him so much. Of course you do.
Bu bölümde.
Goes without saying. What am I gonna do?
Gidelim bakalım paramızı tahsil edelim.
Ah, Mister Morgan.
Hayırdır lan size? Paramızı vermiyorsun lan.
You seem chipper. But where there's life, there's...
Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsun lan şişko? Bu arada ben de şişkoyum.
So, Arthur, when I was in Valentine, nosing about, I think I found something interesting.
Kilolu arkadaşlar kızmasın şimdi. Ne diyorsun lan karı?
What's that, Tilly?
Well, I'm not exactly sure. Something about the doctor's office.
Doktorun ofisiyle ilgili bir şeyler. Tam olarak emin değilim.
There's something funny going on there.
Orada tuhaf bir şeyler oluyor.
Saw a bunch of nasty boys going in and none of them coming out.
Bir sürü pis adamın içeriye girdiğini ve hiçbirinin çıkmadığını gördüm.
Hmm.
Ha.
Thank you. Maybe I'll go take a look.
Bana.
Anything else?
No, just that.
Doktorun ofisinde demek ki bir şeyler dönüyor.
Well, keep looking.
Will do.
Kardeş ben Selahattin'e bineyim böyle.
All right, girl.
Dükkan soygunu ipucu. Arkadaşlar, eee, size böyle ipucuları gelebilir veya farkında olmazsınız.
Yeah.
Bazı dükkanların içerisinde pis olaylar dönüyor. Markette mesela ya da E, silahçıda vesaire. Gidip onun bodrum katlarında değişik, e, şeyler buluyorsunuz. Onları şantaj yapıp paralarını alabiliyorsunuz falan filan işte. Gösteririm ben size.
Oh, ain't that a beauty?
Ah ne tatlı ama. Ne buldun ha? Şu an seninle ilgilenemeyeceğim dostum.
Yeah. All right, girl. Okay, girl. Yeah, good girl.
Benim paraya ihtiyacım yok. Evet. Şeye gitmek istiyorum aslında. Rodos'ta kaçakçı var. Orada kara borsacıda.
Bit more, girl. Come on.
Çık lan kapı.
Knock, knock, Mister Robe.
No przepraszam. On robi w moim domu?
Kardeş borcum vardı bize. Hayırdır ödemiyormuşsun?
<sighs> God damn it.
Şşş, yat lan yere.
Ki, kim, kim jesteś?
I'm here on behalf of Leopold Strauss.
Leopold Strauss adına buradayım kardeş. Paramız nerede?
Where's our money?
A, a, a Leopold Strauss.
Paran yoksa ne diye tefeciden para alıyorsun lan?
Nie mam pieniędzy.
God damn it, you don't speak English, do you?
Arkadaş burası çok güzel ya.
Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze.
Açamıyor muyum ses? Burada sesini biraz açacağım arkadaşlar.
No.
Burası Arthur'un repliği çok çok güzel. Ee, diyalog sesi tamam. Ses bir tık daha açsam yeter gibime geliyor. Arthur'un repli, Arthur'un repliği burada çok güzel.
Still don't understand you.
Konuş lan.
God damn it, you have a debt to Herr Strauss.
Konuş lan.
Pay up.
Stop! Już nie mam siły.
Neyi tükendin lan? Vurmadım bile. Söylüyor musun? Söylemiyor musun? He?
No! No nie!
Hı?
Ah, no, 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 no. Please, no. No have money, but, but I have this.
Ne var?
It's, it's good. It's good. It's valuable. It's, it's Warszawa, yes.
I have your things, okay?
Neyin varmış? Bakacağız şimdi.
I have anything in here or out there.
Kardeş. Tam orada duruyorsun acaba.
Yes.
Orada ne var? Şurayı bir arayalım baştan. Her yeri yağmalamamız lazım. Yağma bizim işimiz.
You must have come here with something.
Oyunda yağmacılığı çok seviyorum ya. Burada bir şey yok. Açamıyoruz zaten. Burası çıkış. Bak şurayı bir açalım ya.
Longer I look, the madder I get.
Şurada da bir şey olabilir.
Bunlardan var zaten bizde. Envanterimiz full. Burada ne varmış? Antika saat. Iıı.
Very valuable. Good?
Not good yet.
Ha, çok değerli aynen. <clears throat> Ne var burada? Gümüş küpe.
No, <laughs> no, no, no.
Küpe iyidir.
Yes, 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 yes.
İşte bu. Yes. Aç bakalım şifon yerde neler var.
Don't even speak English.
Donu monu var herifin. Oğlum bir bokun yokmuş lan senin. Omid'in. Bir bok yok burada da.
Better be something somewhere.
Bak sakın bir hareket edeyim deme, kafana mermiyi yersin. Yakışıklı da görünüyor muyum? Hı. Yakışıklı da görünüyorum. <clears throat> Yakışıklıyız oğlum. Atırsız ne olmaz. Dayı burada ne varmış bakalım. Bir sikim yok ama. Oğlum sen ne diye yaşıyorsun ki? Öl lan sen. Bu ne oğlum? Evin bomboş. Bak kesin onun orada durduğu yerde bir şey çıkacak. Çık lan oradan.
What you got behind there?
Co? Przepraszam, nie, nie rozumiem.
Çek.
Move aside.
Prusakom nie można ufać.
Vay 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 vay.
Amerykańcom też.
Alyansı.
What do we have here?
Moja obrączka, nie!
Vay vay vay.
Just keep quiet. Okay, that should about cover things.
Yetmez. Benlik bu kadar kardeş. Kendine dikkat et. Dikkat et. Dikkat ol ne ya amına. Dikkat et, tamam mı? Kafana mermiyi yersin. Se Öldürdük lan. Lan bunun üstünü de yağmalayayım bari hazır gelmişken, değil mi? Bakalım senin üstünde ne varmış kardeş. Eksi onur puanı. Dayı kaçıyorum ben artık buradan. Çıkıyorum yani. Buraya baksak mı? Burada bir şey var mıdır? Aa, at buldum. Şşş.
Easy there. Easy. You're okay. Whoa.
Neymiş at? Atın cinsi ne? Macar melezi diyor. Güzel midir acaba? Bakayım mı? Ee, bir bakalım ya ya. Oğlum bu kadar uzun muydu lan bu? Artık benimsin.
Good girl.
Hadi gidiyoruz.
Acaba burada başka bir şey var mıdır? Bak, aa burada bir şey var. Bekliyorsun beni. Bir yere kımıldamıyorsun. Ne bu? Bundan varmış zaten bizde ya. Başka bir şey yok mudur burada? Yok. O zaman let's go.
Yep.
Let's go baby. Bunu satarız.
Yep.
Diyor. Evet. Mahvoldum ben, bittim diyor. Ananın amını gör yani. Ne diyeyim, bizim borcumuzu ödemezsen
Come on. Wait.
takip et bebeğim.
Yeah.
Biz bu atı okuturuz dayı. Lavuğun atını da çaldık. Parasını da yedik. At çok yavaşmış ama ya.
That's a good girl.
Neyse satarım ben bunu. Arkadaşlar böyle sadece görev yapacağız.
Who's that?
Ne yapıyorsun lan tırrek?
It's me.
Tırşo.
Welcome back.
Welcome back. Tamam. Welcome back. Sana da welcome back. At güzelmiş. Kamp sermayesi seksen, seksen K kamp sermayesi. Şimdi arttıracağız biz onu.
You stay.
Benim atı da bağlayalım şöyle. Selahattin gel Selahattin. Gel.
Mister Morgan.
Buyurun.
Yes, Miss Grimshaw.
Mister Matthews gave me a message for you. He said when it was convenient to head into Emerald Ranch.
Emerald çiftliğine uğramanızda fayda olduğunu söyledi.
He's looking at a few business things.
Ticari meseleye bakıyormuş.
Okay.
Oh, he'll find something too.
Her zaman bir şeyler bulunur diyor.
He always does. Will you be well now, Mister Morgan?
Gideriz. Gideriz kardeş. Sıkıntı yok.
I'm always well, Miss Grimshaw.
Sıkıntı yok.
Hey, Arthur! What you want?
İyi, sen ne yapıyorsun?
One sour son of
Ee, kamp yükseltmeleri yapalım. Ne yükseltelim? Kendi bir kere şeyimizi yükseltelim. Ee, zincir bileklik taş diyor. Micah para falan. Bunlar bırakılmış. Ha. En çok kim bırakmış bakalım. Bir. En çok Sedi bırakmış. Vay Sedi yok. Yok.
Uh, things all right?
John bırakmış. Helal John.
Not the best, I'll be honest.
John'a bak, bayağı bir şeyler bırakmış ha.
Ah, I'm sorry to hear that.
At istasyonu, tavuk kümesi, deri işleme edevatı, deri işleme edevatı. Dutch daha rahat bir şey istiyor diyor. Gücümüzü arttıralım. Seri atış tüfeği, cephanelik ok. Ya ben şu Dutch'ın şeyini mi yapsam acaba? Bakayım abi, çok para ya. Bizim kampta o kadar şey yok. Dayı biz şey yapalım. İlaç yeri yapalım. Aynen. Burası iyi olur. Fulleniriz. Sonra devam ederiz.
How did you get on, Herr Morgan?
Güzel gitti kardeş olsun
Called in on the
Smallholder, Roble.
valla. Aldık parayı, tahsil ettik.
Didn't even speak English.
Good, very good.
My pleasure.
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Para onda değilse dövün diyor.
I usually do.
Açıkçası genelde öyle yaparım zaten.
I know. I know.
Yapacağım. Yapacağım. Bu ne lan? Ne var burada?
Hi there, Arthur.
Aa, şey mi geldi? Mail geldi arkadaşlar. Mektup. Mail gelmiş.
Dear Arthur, I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right.
Aa.
It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things. Me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine.
Arkadaş Mary diye bir tane karı. Bizim eski manita sanırım.
Yours, Mary Linton.
Bize kaldığı yeri e, göndermiş. Bizle görüşmek istiyor. Olur, gideriz. Şimdi arkadaşlar ben Micah'ı gidip e, bak burada da birileri var. Şu Micah'ı bir kurtaralım değil mi? Şu Micah'a ben gideceğim şimdi. İleri sardım arkadaşlar sıkılmayın diye. Micah'a geldik. O arada yolda bazı e, etkileşimlerde de bulundum.
You did good, girl.
Şimdi Micah piçini bir kurtarayım ben. Arkadaşlar.
Yep.
Hello, sir. I've uh, I've come from Blackwater. I'm on the trail of a dangerous gang, Colm O'Driscoll. Heard you had some sort of incident.
We don't deal with bounty hunters around here, son.
I, I was just wondering if I could get a description.
Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now, one of them's an idiot, the other's some kind of dumb mick, so maybe them's your boys. You can look right enough when we hang 'em.
Thank you, Sheriff.
Ne oldu anlamadım ki.
Let me out of here, you maggots!
Ha, o piç burada.
Arthur! Arthur!
Bir sus lan.
Hello, old friend.
Bir sus.
Had a good time, did you?
<laughs> You going to get me out of here?
I ain't decided yet.
Real funny.
Bu orospu çocuğunu hiç kurtarmak istemiyorum ha.
Oh, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last six months, and now I got an opportunity to watch you be silenced.
Ya tam bir orospu çocuğu yani.
Well, you gotta do something.
Why?
I always looked up to you, Arthur.
Well, that's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town full of people wanting to see you swing.
You got to do something, Arthur.
Ee,
This wall just needs some good force.
bu parmaklarımın biraz kuvvete ihtiyacı var.
Yes. Hook that over the bars. See if you can pull them off.
What a modern disaster this is gonna be.
Just pull that lever. Come on.
Nereden lan bunu çalıştıracağız? Hadi.
Let's get out of here, come on. What the hell are you doing?
Orospu çocuğu adamı vurdum.
He wasn't O'Driscoll.
I knew you were scum. Lay eyes on you.
Şerif değil mi lan bu?
Come on, Arthur! Ah! State Marshals!
Şerifi de vurduk bunun yüzünden ya.
Shit, he's...
Push forward! That's him! Fire!
Too damn close.
Üü.
Don't go that way. Let's get the hell out of here.
I got some unfinished business. Trust me, Morgan.
Trust you? You have finally lost your damn mind.
Let's get out of here. Keep moving, Arthur!
You goddamn maniac. I should have left you to hang.
Mermi var mı? Mermi var Allah'tan da.
We're in it now, Morgan. What do you want to do? Hope you paid your undertaker in advance, you... Ah, let it all out.
Aman.
Come on! Everything you got!
Adamın götünü kurtardık hem de bizi çatışmaya soktu ya.
We should be long gone by now.
Böyle bir şey yok.
They got something of mine. I ain't leaving without.
Böğrümden geçtim.
Who?
Look out! We got more coming in! We really calm yourself, woman.
I see really should get out of here.
Like I said, I need to see someone.
Hadi lan hadi. Boş yapma.
Skinny! Get out here!
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Skinny!
It ain't Skinny, Micah. It's Norman. Oh.
You always was a letdown, you fat sack of crap! Excuse me a minute, Arthur. Hello, Maddie. Did you miss me? They had something of mine. My guns. I showed him, and I'll show the rest of this town!
You have really lost it this time.
You're gonna regret this, fella.
I don't... I got more grit in the heel of my goddamn boot!
That
Come on! Let's clear them out!
Oğlum önümüzde mi lan bu? Allah Allah.
Up here! Come on! The law in this town, damn joke! See the horses? Come on, follow me! Yeah. Reckon it's time we got out of here, Morgan.
Ya yürü benim kafamı bozma ya.
Now you want to get out of here?
Shoot the devil out of those bastards!
Yep.
Keep riding, Morgan!
I don't have much choice.
Yine bunun yüzünden belaya bat.
Ah! They just ain't giving up, are they?
You're gonna pay.
More riders!
Hanging's too good for you sons of bitches.
You're gonna wish you killed me! Okay, woo! Let's get out of here before we get any more on our tail.
Oğlum ben olmasam götünü kim kurtaracak acaba? Götlek.
That was some good shooting, Morgan. Whew, I gotta hand it to you.
Adamları kevgire çevirdim.
What the hell was that you pulled back there?
Got a bit wild, all right.
Wild? Making a house call in the middle of all that?
Ain't much I care about more than those guns.
Orospu çocuğuna bak ya.
That much is clear.
Beyler vallahi ben bunu döverim ha.
Who was that fella?
Skinny? Yeah, we ran together for a while. Did a bank job down south. Didn't end well.
I saw how it goddamn ended.
Lan bakkalla ma- şey mi soydum?
He was gonna let me hang.
Banka soymuş bakkalla herif ha.
I'm starting to wish I had. And you owe Lenny, too. If he hadn't found us in time.
Yes, you will all be thanked profusely, I promise.
Ne güzelliği yapacaksın sen?
Yeah, well, you're lucky Dutch has got your back. For some unknown reason.
Aa, Dutch arkasını kolladı baba.
I think we finally lost him.
I hope so.
I'm giving you a holster. My way of saying thank you.
And thank you. There I was, having a dull day only for you. To liven it up by letting me help you shoot up half a town.
<laughs> You're a funny fella, Arthur.
Tüm kam kasabayı darmadağın ettik ha.
Real funny. Why you act all sour all the time?
Yeah, well, you ain't funny at all, so why you gotta act like the court jester?
All right, listen.
Soytarıdan farkı yok. Doğru diyor.
I'm sorry, but we're family now.
Baba doğru diyoruz yani.
Arthur, you and me.
Doğru konuşuruz. Her zaman doğruyu söyleriz.
Sons of Dutch makes us brothers.
Sen benim kardeşim olamazsın yavşak.
Sometimes brothers make mistakes.
Tipine böyle.
I'm heading back to my little camp round back of Strawberry. Come see me. Maybe I can make things up to you.
So you ain't heading back to Dutch?
No, I've been a bad boy, Arthur. I ain't seeing Dutch till I can bring him a peace offering.
Çok doğru.
<clears throat>
Hayırsız bir göteleksin sen dayı.
Bye now. Yeah.
Arkadaşlar, eee, iki, iki silah kılıf verdi bize. Bu görevle birlikte bir tane daha kılıfım olmuş oldu.
Easy.
Arkadaşlar, bugünkü R D R bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım bu video öyle bir gün gelir ki binlerce kişilere ulaşır. Umarım bu video sayesinde ben de kendimi geliştirebilirim. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için bana abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.